Bu pazar günü sandığa gidecek olsak AK Parti'nin adayı Sayın Erdoğan, C H P'nin adayı Sayın İmamoğlu olsa siz oyunuzu kime verirsiniz efendim?
AK Parti'ye veririm, Tayyip'e veririm.
Kesinlikle Erdoğan'a vermeyiz.
Kime?
İmamoğlu.
Abi İmamoğlu.
Ben Özgür Özgür Özel'e veririm şu an.
Erdoğan ismini bana kullan.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Dürüst bir insan.
Daha var.
Sonuna kadar İmamoğlu.
Tabii ki Erdoğan.
Yani genel af kim çıkarırsa ona veririm.
Tek bir kelimeyle özetleyeceğim. Kral çıplak. Kralın adamı değil, adamın kralı olduğu için Ekrem İmamoğlu.
Oy kime?
Ben canımı istese Erdoğan canımı vereceğim. Canımı, canım.
Canını Allah için ver abi, insan için can verme.
ben, Vallahi de billahi de tillahi de ben sekiz çocuk babasıyım. Erdoğan çocuklarımı gel kes doğra doğramazsam şerefsizim.
İmamoğlu'na bin beş yüz kere oy veririm.
İmamoğlu abi.
Abi ben İmamoğlu'na veririm ama onda da hatalar var.
İma Erdoğan.
Erdoğan.
Erdoğan. İmamoğlu'na oy yok.
Abi pet şişe olsa pet şişeye bile veririm. Derim ki bir faydası vardır. Faydası olacak. Faydası yok şu an.
Abi sen bir şeyler sor bana öyle.
Tamam, bu pazar büyük olsaydın, bu pazar seçim olsaydı oyunu kime verirdin?
Abi İmamoğlu'na verirdim.
Kime vereceğiz oyu?
Abi İmamoğlu.
Valla ben Erdoğan'a veririm.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Erdoğan başka kim var?
Şimdi pazar seçim olsa bir dışarıda kalan Erdoğan kaldı. Mecburumuzu ona verecek. Kimse bırakmadı içeride yani.
Dışarıda ama şu an daha aday olabiliyorlar yani. Dışarı, içeride olsa daha şu an suçlu olmadığı için.
E dışarıda Erdoğan'da başka biri varsa veririz.
Erdoğan'dır.
Erdoğan.
İkisine de kullanmam.
Abi kimseye vermem ya.
İkisine de vermem.
Sayın Erdoğan'a asla vermem, İmamoğlu.
Safet'e.
Tabii ki İmamoğlu'na vereceğim.
İmamoğlu'na.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Başka ben AK Parti'ye veririm, Erdoğan'a veririm.
İmamoğlu. İmamoğlu'na. İmamoğlu'na veririm.
Hiçbirisine vermem.
Tamam.
Erdoğan'a vereceğiz.
Abi yapma, gözünü seveyim ya.
Kararsız. Adalet var mı?
Kararlıyım da söyleyemem belki şu anda yani.
İkisine de yana vermem.
Bu ülkede
adalet adalet olması lazım. Adalet olmadan ülkeye huzur gelmez.
Hiç kimse değil. Hiç kimse.
Adalet var mı yok mu?
Yok.